Arkadaşlar, bu birlikte PUBG, PUBG uzun zamandır da video gelmiyordu. Ben dedim ki bir tane bir PUBG videosu sıkıştırma. PUBG, PUBG yani PUBG. PUBG'de bir oyun var. O oyunun adı PUBG. PUBG yani PUBG oynayanlar oynasın. <laughs> Çok enerjikim değil mi? Sizi iki salise bir bekletmem lazım. Tak tak, kim o? Ben niye geldim? <laughs> Arkadaşlar basıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlarım oynama Elite K oynuyor, Varsel oynuyor. Hiç oynadı ya. Onlar çok kızıyorum. Var ya. Brawl Stars oyun değil. Lan yanlış söyledim. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasır alırsın. Nita bul. Kot Brock. Kas baba kas kas kupa kas kupa show. 2 dakikalık işim vardı. Geldim. Şimdi ben seni yendim. Bugün çok enerjikim değil mi? Enerjik. Enerjik. Energy, energy, du, di, du, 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 du.
Attack the mark.
Attack the mark. Attack the mark.
Attack the mark.
Attack the mark.
I'm out. Need ammo.
Aman, you need ammo.
Head toward this point.
Head toward this point.
I need consumables.
I need consumables. Sesimizi de açalım. Ya dört kişi miyiz ya? Ben otomatik eşleşmeyi açık unutmuşum ya. Ya. Üzdü. Aga be. Aga be. Crabgrass'a atlayacağım. Crabgrass'a atlayın sizi gidi pepeler sizi. Bu çok enerjik enerjik. Arkadaşlar, benim idolüm mejaycı. <laughs> Şaka. En büyük bayışçı. Ama iyi ama komiklik açısından tabii ki de iyi ya bu gece gel ya bu gece gel ya bu gece gel ya bu gece gel. Barış Brother kardeşim. <clears throat> Özellikle Barış Brother'ın dansını yapan birini görürseniz sokakta haber verin. Onun sıkıntıları olabilir, tamam mı? Onunla birlikte oynayın, size bir şey yapmaz. Dost canlısıdır. Barış Bra. Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Tok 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 tok. Bakın bana Bayışçı. Aa, ses gitmedi. Bayış C.
Bende silah var.
Bende silah var.
Watch out!
Maça, niye gelme? Adam gibi silah ver be oyun. Ya bu gece gel ya bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel. Neyse yani ya bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel arkadaşlar. Başka bir şey söyleyeyim. Ya bu gece gel, ya bu gece gel, ya bu gece gel, ya bu gece gel. Oh. MP Büş. MP Push 56. Oh valla ben kimseyi öldürmek istemiyorum. Ben dost canlısı bir insanım. Oh.
Help!
Bot neredesin bot kardeş?
Marked a location.
Bot kardeş, yanlışlıkla işaret attım. Bize oradan çıkarsa var ya, yemin ederim. Şimdi botu çağırdım. Dedim ki bota gel kardeş gel. Bugün sizlerle birlikte Hi Guys buyo. Bot değil. Ama nereden sıkıyor şimdi?
Don't give up. Your teammates can still recall.